Merhaba. Bugün senin için özel olarak hazırladığımız bu incelemede elimizdeki bir metne odaklanacağız. Mehmet Talat Uzunyaylalı'nın Şeriat Nedir Bir PDF başlıklı alıntısı bu. Şeriat kavramını Kur'an'ın ilk sureleri Fatiha ve Bakara'nın ilk 50 ayeti üzerinden ele alıyor. İlginç bir yaklaşım. Metin özellikle şu "Müslümanım ama şeriatçı değilim" ifadesinin hani ardındaki nedenleri sorguluyor ve kendi bakış açısından şeriatın ne anlama geldiğini anlatmaya çalışıyor. Kaynak diyor ki şeriat sadece bir ceza kanunu değil, Allah'ın insanlara yüklediği temel sorumluluklar var, sosyal ve psikolojik katkıları var. Bir yaşam sistemi yani.
Evet, bakalım. Metnin ana tezi tam olarak bu aslında. Şeriat, kaynağa göre Allah'ın gönderdiği bütüncül bir hayat rehberi. Yani sadece yasaklar, cezalar filan değil, adalet, sosyal dayanışma, ahlaki ilkeler bayağı geniş bir alanı kapsıyor. Bunu temellendirmek için de işte Fatiha ve Bakara'nın ilk ayetlerine gidiyor. Oradan bazı temel sorumlulukları ve bunların amaçlarını hani listeliyor diyelim.
Anladım. Peki bu sorumluluklardan böyle özellikle dikkat çeken veya metnin daha çok vurguladığı birkaç örnek var mı? Hepsini tek tek saymayalım belki ama çarpıcı olanlar.
Olmaz mı? Var tabii. Kaynak özellikle birkaç noktayı bayağı öne çıkarıyor gibi. Mesela infak, yani kişinin sahip olduklarından başkaları için harcaması durumu. Metin bunu sadece bir hayır işi olarak görmüyor. Daha çok aktif bir sosyal adalet mekanizması gibi, hani toplumdaki dengesizlikleri azaltma aracı olarak konumlandırıyor. Bu ilginç.
Evet, o sosyal adalet vurgusu önemli. Başka?
Bir diğeri de sabır ve namazla yardım isteme ilkesi. Kaynak bunun modern psikolojide sıkça duyduğumuz dayanıklılık veya metanet, hani resilience deniyor ya, işte ona İslami bir karşılık sunduğunu söylüyor. Kişisel bir güçlenme ve zorluklarla başa çıkma yöntemi olduğunu iddia ediyor.
Psikolojik bir boyutu da var yani.
Aynen. Son olarak belki de en geniş çerçeveyi çizen yeryüzünde halife olma bilinci var. Bu metne göre sadece bireysel ibadetleri kapsamıyor, aynı zamanda dünyayı imar etme, adaleti tesis etme gibi daha aktif, daha toplumsal bir sorumluluğu ifade ediyor. Bayağı kapsamlı bir görev tanımı aslında.
Anlıyorum. Yani metin bu dini pratikleri veya ilkeleri sadece böyle ritüel gibi değil de aynı zamanda bireyin psikolojik sağlığına ve toplumun sosyal dokusuna katkıda bulunan işlevsel araçlar olarak yorumluyor. Peki bu genel çerçevenin dışında şeriatın içeriği hakkında daha somut neler söylüyor? Yani hangi alanları düzenlediğini iddia ediyor?
Kaynağa göre şeriatın uygulama alanı epey geniş. Bir kere adaletin titizlikle sağlanması var. Burada Nisa suresi 58. ayete bir gönderme de yapıyor. Sonra zina, faiz, rüşvet gibi hani toplumsal yapıyı bozduğu düşünülen eylemlerin önlenmesini temel alıyor. Bunun yanında yetim hakkı, komşu hakkı, genel olarak kul hakkı. Bu gibi değerlerin korunmasını çok vurguluyor. Hedef de hep bireyin ve toplumun huzuru.
Yani sadece bireysel değil, toplumsal huzur da odakta.
Kesinlikle. Ayrıca aile kurumunun korunması, doğaya ve hayvanlara karşı sorumluluklar, mesela hayvana eziyetin yasaklanması gibi, bir de zekat, faiz yasağı gibi ekonomik düzenlemelerle sosyal ve ekonomik adaletin gözetildiği belirtiliyor. Bayağı geniş bir yelpaze yani.
Peki kaynak şeriatı böylesine kapsamlı ve olumlu bir çerçevede sunduğunu iddia ediyor ama bir yandan da eleştiriler var. Bazı insanlar mesafeli duruyor. Bu duruma nasıl bir açıklama getiriyor metin? Neden bu mesafe veya karşıtlık var?
Evet, o konuya da değiniyor. Metin bu karşıtlığın veya mesafenin birkaç potansiyel kaynağı olabileceğini öne sürüyor. Bunlardan ilki modern Batı kültürüyle ilişkilendirilen ve bana kimse karışamaz düşüncesine dayanan bireycilik anlayışı. Yani ilahi sınırlamalara karşı genel bir tahammülsüzlük durumu.
Yani özgürlük anlayışıyla bir çatışma görüyor.
Aynen. İkinci olarak tarih boyunca dini temsil iddiasındaki bazı kişi veya grupların yaptığı zulümler ve baskılar gösteriliyor. Ama burada önemli bir ayrım yapıyor kaynak. Diyor ki bu tepki aslında dine değil, o kötü uygulamalara, o zulme yönelik.
Anladım. Yani tarihsel kötü örnekler kavramın kendisiyle karıştırılıyor gibi bir ima var.
Tam olarak öyle. Üçüncü bir neden olarak bazı laik ideolojilerin dini toplumsal hayattan dışlama, pasifleştirme eğiliminde olduğu iddiası var. Dördüncü olarak da modern hedonizm, yani faiz, zina serbestisi, aşırı tüketim, gösteriş gibi haz odaklı yaşam biçimleri. Bunların şeriatın getirdiği ahlaki ve sosyal sınırlarla doğal olarak çatıştığı belirtiliyor.
Peki bu Müslümanım ama şeriata karşıyım ifadesine nasıl bakıyor metin?
İşte bu bağlamda metin, bu ifadeyi kişinin Allah'a imanı ile onun hükümlerini kabul etme arasında bir tutarsızlık olarak görüyor. Adeta Allah'a inanıyorum ama onun kurallarına uymak istemiyorum anlamına gelen bir kopukluk olarak yorumluyor. Yani iman var ama itaatte sorun var gibi.
İlginç bir analiz doğrusu. Peki bu Batı tipi bireycilik eleştirisini yaparken metin bireysel özgürlük alanıyla ilahi kurallar arasında bir denge ihtimaline değiniyor mu? Yoksa daha çok keskin bir karşıtlık mı kuruyor?
Metin daha çok bir karşıtlık veya çatışma olarak çerçeveliyor gibi duruyor.
Yani bireyciliğin getirdiği sınırsız özgürlük arzusunun ilahi iradenin belirlediği sınırlara doğal bir direnç oluşturduğunu ima ediyor. Bir denge mekanizmasından ziyade iki farklı dünya görüşünün temel bir gerilimine işaret ediyor sanki.
Anladım. Son bir nokta daha var aklımda. Metin, Allah'ın hem Rahman yani sonsuz merhamet sahibi olarak tanımlanması hem de ayetlerde geçen azabının çetin olması ifadeleri. Bu ikisi arasındaki görünürdeki gerilimi nasıl açıklıyor? Bir çelişki mi var?
Hayır, kaynak bunu bir çelişki olarak görmüyor, daha çok ilahi adaletin ve dengenin bir parçası olarak yorumluyor. Şöyle ki, Rahman sıfatının tecellisi, yani merhamet, doğru yola yönelenler, tövbe edenler, iyilik yapanlar için sınırsızca açık bir kapı. Azap ise bu ilahi rehberliği ve merhameti bile isteye reddeden, inkar eden ve daha da kötüsü başkalarına zulmederek, haksızlık yaparak toplumsal düzeni bozanlar için kaçınılmaz bir sonuç.
Yani biri rahmetin kapısı, diğeri adaletin gereği gibi.
Aynen öyle. Bir denge unsuru olarak sunuluyor.
Çok net oldu. Özetlersek bu kaynak şeriatı Fatiha ve Bakara'nın ilk ayetleri temelinde ele alıyor ve onu sadece hukuksal değil, aynı zamanda ahlaki, sosyal ve bireysel gelişimi hedefleyen ilahi bir sistem olarak tanımlıyor. Ona yönelik eleştirileri de büyük ölçüde modern yaşam tarzı çatışmaları, tarihsel travmalar veya ideolojik farklılıklara bağlıyor.